Bursa'da yaşayan göçmenler sahura çok farklı şekilde uyanıyor. Nasıl mı? İşte o renkli anlar geliyor ekranlara. Osman Gazi ilçesinin Tuna mahallesinde gençlerden oluşan kalabalık grup yöresel kıyafetlerini giyerek sahur vaktinde dışarı çıktı. Arnavut ve Türk bayraklarıyla gezen kalabalık Balkan müzikleri eşliğinde tüm sokakları gezdi. Yağan yağmura rağmen eğlenceden vazgeçmeyen grup bazı evlerden ikram olarak verilen yemekleri de alarak sahur yaptı. Etkinliğe Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Abdülkadir Karlık da katıldı.
Geçmişten günümüze kültürümüzü yaşatıyoruz. Balkanlardaki kültürümüz neyse Bursa'daki aynı. Fark yok. Ee, düğünlerde kına gecelerinde tavuk almaya gittiğimiz gibi bugün de burada sahura kadar burada komşuları geziyoruz. Mahalle halkıyla hemhal oluyoruz. Ve e, kapısını çaldığımız evlerde bizlere sahurluk e, ikram ediliyor.
Tuna Folklor Eğitim Merkezi Derneği Başkanı Mülayim Lale de beklemedikleri bir ilgiyle karşılaştıklarını belirterek her hafta sonu başka mahallede etkinliğe devam edeceklerini söyledi.